Alacaksın.
Türkiye'de hala tezgahlanmakta olan bir olay var. Mesela bu özellikle Zafer Partisi'nin elemanlarının ısrarlı bir şekilde, mesela en son Şırnak'taki il başkanının attığı bir tweet vardı, görmüşsünüzdür büyük bir ihtimalle. İsrail dilerim ki hepsini öldürür şeklinde devam etti şeklinde. Onlara Allah'tan büyük bir başarı diliyorum şeklinde adam tweet atıyor. Yani resmen ülkedeki bir kışkırtma, bir iç savaşı veyahut da şeyle ilgili kaos ortamını hazırlıyor.
Tabii kaos ortamı hazırlamak isteyenler
Ya bununla ilgili de dikkatli olması gerekiyor. Yani bu devletin artık bu şeyde müdahale etmesi gerekiyor. Bakın yani uzun zamandan beri yalan haberlerle ya yasa çıkarttınız siz, dediniz ki dezenformasyonla ilgili ceza getirdiniz. Bu adamlar sürekli yalan söylemeye devam ediyor. Yani aşağılık bir şekilde yalan söylemeye. Devlet neden buna müdahale ediyor? Anlamış da değilim.
Yani şu anda yalnız
Acaba
etmiyor.
İsrail'le ithalat ve ihracat çok şey devam ediyor.
bakın geçmişte boykot şöyle kırıldı.
Artarak devam ediyor yani şu anda. Etmesi de lazım yani.
Boykot şöyle kırıldı. Bir dediler ki neyse bunun yerine ne kullanacağım? Hepsi İsrail, o zaman bırakalım.
Yok yok, böyle bunu söylediğimden boykotla ilgisi yok yani.
İki,
Onu bir tarafta tut yani.
bakın yalan haberleri söyleyeyim mesela ben ısrarla işte Arabistan bunlara yardım ediyor. Gazze kelimesi yasaktır şeklinde cümleler kullandı. Bu boykotu kırmak için içimize sokulan bir fitne. Yani devlet yapıyorsa bile o konteyner ticaretini veyahut da ticareti, o benim emsalim değil, bana ne yani?
Peki İslam ülkelerinin sen verdiği tepkiden memnun musun yani? Sen
Bakın memnunum değilim, onu tartışacaksan ben bu boykotu kırarsın.
57 tane İslam ülkesi, 60 tane İslam ülkesi.
Bu boykot kırılır. Eğer bunu yaparsan ben insanlık adına, ben İspanya ilgilendiriyor şu anda. <clears throat> Bana ne, İspanya şu anda bu işin kralını yapıyor şu anda gerçekten.
İspanya'nın vermiş olduğu tepki, protesto.
Hiç kimse vermemiş, ayrı bir olay. Ben az vermeyi eleştirebilirim ama İslam ülkeleri vermiyorsa ben de vermeyeyim. Lanet olsun İslam ülkelerine, bana ne ya? Veyahut da lanet olsun onların başındaki insanlara destek vermiyorlarsa bana ne ondan yani? Ben şu anda kendi sorunumu yapacağım. En fazla boykot kırıcılığı veyahut da İsrail destekçiliği ama şöyle ama böyle amadan sonra gelen cümleler kırmak.
Yok yok yani
Yani boykotu kırmaya yönelik çalışmadır bunlar yani.
burada şey ikircikli tavıra yani şey aslında. Mesela akşama kadar Gazze için tweet atarken mesela İsrail'le ilişkisini devam ettiren adamlar da
Bana ne, o ayrı bir konu. O ayrı bir olay. O ayrı bir olay. Onu tartışırsın. Bak onu ayrı bir platformda tartışabilirsin ama ne zaman ki boykotla ilgili, ne zaman katliam gündeme gelse arkasından ama onlar da şöyle yaptılar. Ama toprak sattılar. Ama kendilerini sattılar. Ya sen niye satıyorsun toprağını o zaman?
ama şu doğru satar satar herkes satar.
Araplar bizi arkadan vurdu. Araplar sana önden de vurdular. Avrupalılara niye destek veriyorsun? Sana önden vurdukları için mi?
Hüseyin Bayrak senin de toprağına şu anda sen 3 katı fiyat verseler sen de satarsın. Ben de satarım.
Bakın ne zaman ki bebek katliamını, orada bebekler ölüyor.
Zeki Kızılkaya da satar.
Günlük 300 tane bebek ölüyor orada. Adamın söylediği cümleye bak. Orada bir toprak sattılar. Araplar da arkadan vurdu. Lan Yunanlılar nereden vurdu seni? Avrupalılar nereden vurdu seni? İngilizler nereden vurdular seni? İngilizler niye beklediler bu kadar Türkiye içerisinde etkinler yani? İngiltere ile ilgili bir tek cümlemiz var mı şu anda kullanabildiğimiz? Yunanlılarla ilgili var mı? Yani böyle bir şey yok ama basit bir cümle. Ama şöyle ama böyle. Yani bunların hiçbir şey bebek katliamını meşru gösteremez. Bebek öldürüyorsun sen ya. 5 yaşındaki çocuğu öldürüyorsun sen, bombalıyorsun.
Yani bebek katliamı, çocuk katliamı meşrudur diyen kimse yok zaten burada. Ben hiç görmedim yani.
Amalarla meşruleştiriyor. Ama aması var bunun.
Yok yok yok. Öyle bir meşrulaştırma düşüncesi olduğunu zannetmiyorum.
Bakın orada ben diyorum ki orada katliam var diyorum örnek yani. Sen diyorsun ki ne ticaret yapıyor Türkiye.
Zannetmiyorum.
Lanet olsun ticaret yapana da yaptırana da yani.